Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün Terra Luna Classic hakkında konuşacağız. Luna Classic 1 dolara ulaşacak mı? Topluluktaki yeni liderlik ve planlarla LUNC 1 dolara ulaşabilir mi? İşlem hacimleri tekrar düştü. Luna Classic fiyat tahmini 2023 dolar 0,000228. Luna Classic fiyat tahmini 2025 dolar 0,000497. Luna Classic fiyat tahmini 2030 dolar 0,00311. Terra Luna Classic, eski Luna madeni parasının yeniden markalanmış adıdır. Dolar LUNC, Mayıs 2022'de Terra Foundation'ın UST'sinin stabil coin çöküşünden sonra piyasaya sürüldü. Terra Foundation, müşterilere tazminat ödemenin bir yolu olarak Terra Luna 2.0 blok zinciri ve token çatalını piyasaya sürdü. Eski Luna jetonu, Luna Classic veya LUNC olarak yeniden markalandı ve kontrolün çoğu LUNC topluluğuna devredildi. Daha yeni Luna 2.0 belirteci, orijinal dolar Luna sembolünü korudu. LUNC, lansmanından bu yana BTC, ETH ve hatta Luna ikinci sıfırdan daha iyi performans gösterdi. Ancak, LUNC topluluğu LUNC fiyatını yükseltmeye yeterince odaklanmadığından, son birkaç ay zor geçti. Luna Rebels ile yaşanan zorlukların ardından topluluk, DApp'lerin gelişmesi ve LUNC jetonlarına olan talebi artırması için yeniden doğru ekosistemi oluşturmaya odaklandı. Terra Classic 1 dolarlık rüya, devasa Luna Classic topluluğu ve potansiyel yatırımcılar, Luna Classic fiyatının ne kadar yükselebileceğini ve özellikle Luna Classic'in 1 doları geçip geçemeyeceğini bilmek istiyor. May'in Luna kazasının ardındaki hisler göz önüne alındığında, bunun da duygusal bir değeri var. Luna Classic 10 sente ulaşacak mı? LUNC fiyatının yılda %25 arttığını varsayalım. Bu büyüme, madeni paraların %50'sinin bu dönemde yakıldığı varsayımıyla yıl sayısının 10 sente 29 yıla ulaştığı zamandır. Evet arkadaşlar, bugünün haber ve tahminleri bu kadar. Düşüncelerin neler? Lütfen görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayınız. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Güle güle.